Osurgan otu. Lan koş yumrukluyor beni. Haydi bakalım. Devam edelim. Bakalım osurgan otuyla nereye doğru gidiyoruz? Lan what? Dur. Hadi bakalım.
Eyvallah.
Oy.
Ölmeden önce mi atmışlar?
Aga be. Lan saçmalama bak.
Ay.
Ben nasıl bayılmadım?
Araba peki patlamadı ama.
Araba harbiden demek yemiştir ama.
şey Metroda giden adam bomba bırakmıştı yere, o geldi aklıma.
Dur just one minute. Efendim aşkım. Yemedim. Ya hamburger alırsan ben yayında ellerim yağlı yağlı nasıl yiyeyim? Ama bana hamburgeri yedirirsen şey yaparım. Tamam? Hayır, ellerim yağlanır. Ellerim yağlanmayan bir şey yap. O çatalla yenen bir şeyler getir. Ya sen yapma. İstersen oradan al. Biz mesela ne alabilirsin? Atıyorum İskender. Niye? Çünkü çatalla yeniyor. Nasıl fikir? Kapat elini ya. Hadi yürü git. <laughs> Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım.
Geldi. Geldi. Ananı. Lan yumruk atıyor bana.
Hadi Sasuke. Oy.
Aa! Aa!
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Canım bir söyle vursun, söyle vursun.
Dropta mı yanında mı?
Dropta hemen.
Düşman görüldü.
Bomba atıyor şu an. Bomba çekti.
Oy.
Kalbe karşı derler.
Oğlum ikisi de bombaya gitti ha.
Oy evet.
Ne?
<laughs>
Elinize sağlık abi.
Abi ben size attı sandım bombayı. Hiç sesini duymadım ya.
Bu videoda sizlerle bir bu sıcakta sivit mi giydin? Kanka bu kısa kollu sivit. Birlikte TikToker'ların TikTok için yaptığı vuruşları deneyeceğiz. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız
Abi burada 5 defadır kendime eğer çıkarsam gerçekten küfür ederim ya. Ben kendimden soğudum. 5 defa giriş var videoda ya.
Vuruşumuza geçişimizi yapalım.
Yine tek yiyorum.
Oldu, uy, tamam oldu. <laughs> Gio'nun yeri daha komik bu arada.
<laughs>
Gel gel gel, gel bekliyorum. Aynı yerde bekliyorum, gel. Canım yok.
Bak bak doğa çekiyorum.
<laughs> Hayır kanka. Canım da yok. Sadece bir mermi tutacak ya.
Ananı avradı.
Normalde dostlar buradan ışık da çıkıyordu. Şu an ışık da çıkmıyor. Bu kapının arasından ışık çıkıyor.
Hayır hayır. Işık neyse de o yazını yazması lazım. Çıkmıyor.
Ananı.
<laughs> Memesi gözüktü karakterin.
Bu kapının arasından ışık.
Karakterin memesi gözüktü.
Işık neyse de o yazını
Yayından bir daha bak.
Tövbe bismillah. Sansürlü oraya kutu. Geri yüzme Bulut. Senin karakterin kızım.
Ya bu edit <laughs> ya Cihan abinin roleplay'i çok iyi burada ya, yemin ederim.
Her an nah çekecek gibi bir hali var. Baba. Surata bak, ısıracağım şimdi. Çok tatlı. Isıracağım vallahi. Abi yeter, kaç kıyafetim var. Bir bitmedi am yani.
Burada bir no scope AVM deneyeceğim ya.
Tolga, aklıma bir edit geldi. Senin TikTok'taki twerk videon var ya tatilde.
Çıkıyorum ben ya.
Ne oldu lan?
He.
Bir dakika. TikTok'un neydi senin TikTok?
YouTube pilot.
Ya.
Hemen söylüyorum kardeşim, YouTube pilot.
Niye böyle şeyler abi bu takımın niye böyle şeylere bana denk
Kardeşlerimiz vardır, görmeliler.
Burada.
Ha, şu ha o.
Ya oğlum yayında niye açıyorsun ya?
Kanka bak burada, hayır bak burada ne yapacaksın biliyor musun kanka? Bak burada ne yapacaksın biliyor musun?
He.
Burada kendin kıyafetlerin değişiyor ya. Kıyafetlerin değiştiği zaman twerk yaptığında götünün üstüne koyacak o karakterleri. Bak. Bak şimdi. Satayım ya. Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum? Arkadaşlar kamerayı kapatayım da iyi odaklanın bak şimdi. Hatta zoom atıyorum ya bir dakika.
Ya ama arkadaş.
Dur.
Ben yayından tekrarını da izledim.
Dur. Şuradan şimdi ben Elgato masa üstünü şimdi zoom atıyorum abi oraya. Dur. Lan bir dakika yamuk zoom atıyorum ama.
Abi.
Bak buraya bakmanız lazım arkadaşlar.
Ya Allah belanı vermesin ya.
<laughs> Böyle bir şey var mı ya? Lan
arkadaşlar 2 dakika tuvalet işi olan varsa gitsin gelsin hemen.
<laughs> Arkadaşlar tuvalette işi olan arkadaşlar varsa bekleriz biz her zaman. Bu ne oğlum ya? Böyle bir şey yok. Ben ilk defa orada şaşırdım. Dedim ne oluyor dedim ya. Maşallah dediğimiz, maşallah dedim.
Oğlum.
Kanka orada işte senin o kalçanın olduğu yere böyle koysalar şeyi. O kıyafet değişimleri de manyak olur. Çıtırın instası. Çıtırın instası neymiş? Çıtırın instası.
MRB BN Tolga.
Merhaba ben Tolga arkadaşlar.
Evet.
Şarjör bitebiliyor yalnız. O sınırsız değil. Değişmesi lazım.
Aa, bu ne lan?
Bilmiyor muydun?
Kim lan? Solki.
Hayır.
Peşimiz YouTube peşimiz yok.
Ben de bilmiyordum lan bu arada.
Boş.
Anasının gözüymüş. Bu neymiş bu oğlum?
He.
Daha gidiyor mu?
O kadarına gitme, o kadarına gitme. Buradan da tak. Bak buraya. Tutamadım, tutamadım. Boyum yetmedi.
Ben de tutamadım. Ben de tutamadım.
Ay!
Scream miydi? Galiba Scream neydi bir de?
Scream olabilir kanka. Ama 11 leşi var. Hayır, Scream değildir ya.
99 diyor kanka.
Oğlum tutmadı, tutmuyor ha.
Koskoca e-sporcusu. Koskoca e-sporcusudur, rezil olmuşsundur.
600.
Nani? O ne lan?
O ne ya? Bu gerçek mi?
Oha. Oha!
İki tane fişek aynı yerde.
Oha!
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 Yuh!
Abi bu arada şey vardı ha. Hani Matrix'ten alacağımız set vardı. Matrix var ya.
Metin 2 dedi zannettim, dedim ne oluyor? Abi dedim Metin 2.
Matrix.
Evet abi, Matrix Spin.
Matrix.
Matrix.
Ya ay.
Matrix.
Rıza abi
Sasuke'nin o tavayla vurma şeyi çok iyi o.
Aynen aynen.
Rıza kameranı bir açar mısın bana bir Discord'dan? Kameranı açar mısın? Aha. Rıza hafif şöyle sağına aşağı dön. Sağına aşağı dön. Sağına, kendi sağına aşağı doğru bak.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha.
Nerede dayı?
İşte tam şurada.
Dayı.
Orada bizi pataküte öldürebilirler.
Kalan kişi sayısına baksana olsa da.
<laughs> Ya İlbey ya. İlbey'den beklemez.
Şapşik şapşik.
İlbey sen nereden biliyorsun 31?
Barış abiden.
Ha Barış.
Ayıp ya.
Konuşamadım da orada.
Son bir günümüz kaldı benim elimde tam. Yalan yok dostlar, hemen şöyle size kanıtlarıyla gösteriyorum. Bak 5 günde Fatih diye bir klasör var. Gigabyte'larını aşağıdan dikkat edin. Kutar zoom yap abicim oralara. Bak 49 GB, 46 GB, 38 GB, 12 GB, 30, 33 GB. Hepsini seçip şöyle yapıyorum. Özellikler diyorum. 180 GB'lık bu maceranın bütün kaydı mevcut. Bu videoların hepsinin 5 günlük Fatih hikayemizi bir belgesel tarzında bir videoya dönüştürmek istiyorum. Yani
49 GB, 46 GB, 32 GB, 33 GB, 180 GB.
Bu çok iyiymiş ha.
Tekken mi yapacağım ben?
Tek başıma yapacağım.
Ne?
Ama squat.
Alihan da şeyi kullanıyor ya, Memati'yi kullanıyor ya, o çok Yeter Yeter.
yeter ulan yeter aynen. ay. Ay sesi kapat.
Tek başına dolabı taştı.
Çift
Tekken mi yapacaksın yoksa Mortal Kombat mı?
Bu espriyi de yapmazsın.
Yok mu benim bu hareketin emojisinin aynısını yaparak başlayalım yok mu? Bekle.
Ay var var var.
Kardeşim.
Abi ne yapıyorsun bir dakika.
Onun içinde sıvı mı var?
Yağladı, kola var kanka onun içinde. Ya da şey ne kolası, viski ya. Viski oluyor öyle şeylerin içinde.
Allah aşkına Barış abi.
Deli. Ne gerek var? Kılıcı bile ona çıkarttırdım gerekirse. Tabii bende var kılıç. Bu yayına özel arkadaşlar. Bu size özel. Bu yayında olmayanlar kaçırıyor bu sahneleri. Ne yaptı lan öyle? Hani oğlum dur dur. Dur onu nasıl yapayım ben? Bir dakika. Hasaki! Bir dakika.
Nasıl iyi yapmışlar bir de.
Bir sağ bir sol.
Yaptın tam şu an yapsın abi. Tam şu an ben inandım abi.
Aa, Aa kırdı.
kırıldı. İçindeki sıvı da
Oğlum kılıcı kırdım lan. Oğlum kırılmayan kılıç kırıldı. Ben bununla kaç kişinin kafasına vurdum. Oğlum bu çok OP bir şeydi ya. Ulan bu 30 senelik bir şeydi ya. Senin anan şey PUBG.
Benim burada giden paralarım niye kimsenin umurunda değil lan? Ben oyun fora 137.000 TL verdim bu 1,5 milyon.
Per Dijital dedi arkadaşlar. Oyun for demedi. Per Dijital dedi. Orada onu abi takip aldım seni demiş. Teşekkür ediyorum. Takip etmeyenler takip etsin bakalım.
1 milyon 123 bin UC'm kalmış. Yap buraya TikTok ver, buraya TikTok ver. Verdin mi? Öf, TikTok'ta çıktı koyayım arada, farkında mısın?
Oh çok güzel bugün arkadaşlarımla oyun oynayayım ya. Selamun aleyküm. Sürüm atılır, hapis yatılır. Merhaba. Selamun aleyküm.
Ya kardeşim girmişsin Kaos Doch'un ismini almışsın, kıyafetler yeni sezondaki verilen sürüm almışsın. Geliyorsun burada sürüm hareketi yapıyorsun. Bayrak atma, at şunu ya.
Oğlum ezik misin lan? Tipe bak, bir de sürümcü dansı diyor.
Ya kardeşim çok saçma sapan TikTokçuları izleyip izleyip gelip burada lobide sürümcü mü atıyorsunuz? Bak işine ya.
Şimdi de ben gelmiyorum dediğim sahne çok iyiydi.
Harikaydı.
Abi bu Barış abinin şu elimde buz diyarı yok, işte fakir buz diyarı olmayanlarla konuşmuyorum yaptığı şeyin aynısı anasını satayım.
Evet, aynısı böyle.
Aynısı. Şimdi sıçtınız. <laughs> Şimdi sıçtınız. Selamun aleyküm. Hadi bakalım. Yürü bakıyorum. Kaçamazsınız benden. Kaçamazsınız. Gel lan buraya. <laughs> Ya bu çok iyi kanka bu ya. Bu çok iyi ya.
Yallah yallah yallah. Yallah.
Ya PI.
Yallah yallah yallah. Yallah.
Bu da hep güleceğim ya. FBI open. Of, yanaklarım ağrıdı.
Abi çok açıkta kalırsın adamlar orada. Ay.
Geldim işte dostum.
Lan ne yapıyorsun?
Aydın birini.
Helalsin.
Sasuke. Bak benim sabrımı zorluyorsun.
Sakin abi. Pompacıyım ben.
Kim çıkarsa çıkıp gitsin.
Açıklama da mı yapmaz?
Ya açıklamaya hiç gerek yok.
Kesin Çıkıyordu burada.
Allah onun yüzünden Eren'i banladık. Kim çıkarsa defolsun gitsin abi.
Bozuk abi bozuk.
Kim çıkarsa defolsun gitsin. Açıklama dahi yapmasın. Boşu boşuna Eren'i banlattı bize.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Oy. Oy.
Eski araba geldi lan.
McLaren geldi.
Bir şey soracağım. McLaren geldi diye hangisi?
Olarak başlangıcımı böyle yapmam lazım arkadaşlar. Bak bak geliyor. Bu kıyafet bir önceki videoda kullanılmıştı. Yeni kıyafet lazım. Geldim işte dostum TikToker olmaya. Let's go hemen maçımıza, oyunumuza geçişimizi yapalım. Let's go. Geçişimiz de güzel bizim ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Heh.
O günü hatırlıyor musun? Bak o gün son bir yılın senin için var ya en böyle üşenmediğin gün 6
Evet kanka 6 video çıktı. Bir de Doch TV de dahil olmak üzere 8 video çıkarmıştık. Sonra var ya 4 gün boyunca chat 4 gün boyunca götümü devirdim yattım, ekip suya bir mesaj dahi atmadım. Bilgisayara oturmadım bile yani.
Doğru söylüyor.
4 gün sonra geldikten sonra bir tişört değiştirtmeye çalıştık. Değiştiremedik.
Aynı tişörtle 4. gün aynı tişörtle yayın açtım. Ama şimdi buradan itibaren ben şuradan bir kamerayı bir kapatayım.
<laughs>
Şu an cıbıldağım lan.
Ay ya ne diyorsun?
Ya bakma salak.
Bas kardeşim yerine.
Allah, Sen niye o kadar bağırdın Barış abi, sakin ol. Basarız tamam.
Ananı.
Hadi.
Oğlum senin matematik hocan kim lan?
17.
Bulat.
Kanka ben sözel okudum o yüzden.
Sana matematik öğreteni
Bir canım sıkılmalı değil ha, tamam.
Ben de söz ayak okudum.
Ay işte.
Ay.
Osurgan otu eğer buraya atarsan vallahi sizi vururum ha. Yeter.
Of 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 of.
Millete de açıklayamıyoruz.
Emir. Güzel olmuş, güzel olmuş bu da. Nice. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Tam böyle de kapansın video.